Gel kardeşim. Görüntü geliyor canlı yayın, haberin olsun. Bak şurada kameraya el salla. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Ne yapacaksın kardeşim?
C D satıyorum.
C D satacaksın. Hmm, hiç çıkarma kardeşim. Var mı aklında fiyat?
altı yüz.
altı yüz mü? Hmm, çıkar bir C D'leri kardeşim. Şu an nakitim yok ama bir kameraya göstereyim. Kardeşim kolonya ister misin bu arada? Kolonya sıkayım. Kardeşim kameraya gösterelim hemen. Evet arkadaşlar, C D'lerimiz böyle. C D'lerimiz böyle. Ne fiyat veriyorsunuz buna? Hemen ne fiyat veriyorsunuz kardeşim? Bunlar kaç paradır sizce?
yedi yüz elli.
yedi yüz elli.
altı yüz.
altı yüz. Hmm, kardeşim müşteri altı yüz diyor ama onlar biraz uçlar. Bak görüyorsun şurada arkasında çizik var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın şu çiziklere. Kardeşim bu bildiğin C D fiyat tutuyor. Hmm, şimdi benim fazla nakitim yok. Ben sana bir beş lira vereyim. <laughs>
Babanı arasana sen bir.
Kardeşim ben sana bir beş lira çözeyim vereyim. Şu işi çözelim bak.
Sen bir babanı arasana kanka.
beş lira.
Babanı arasana.
beş lira üç C D. G T A beş var, Call of Duty var.
Babanı arasana bir kanka.
Kardeşim bak ben bugün ekmek yerine poğaça al, poğaça yerine ekmek aldım. Bak ben param yok.
Beni bağlamıyor.
Benim kedimin ameliyatı için borç alıyorum herkesten.
Beni ilgilendirmiyor beyefendi.
Bak burada bu adamları da mahcup göndermemek için ben bunları beş lira vereyim. Hatta biraz daha kolonya vereyim sana, gel. Aç elini.
on lira.
on lira. Hmm, o zaman bekle ben A T M'den para çekeyim.
Babanı arasana sen ara kanka.
Abi orospuluk yapma, yedi yüz elli ver adama amına koyayım.
Kardeşim bak sen bu oyunların piyasasını biliyor musun?
Biliyorum abi.
Kardeşim bak ben bu işi iki bin on beşten beri yapıyorum.
Abi sikerim iki bin on beş senin de amına koyayım ha. Çek yapıyorum.
Kardeşim bu oyunların piyasası, aktif piyasası on lira zaten bak gördüğün gibi.
Sikerim aktif piyasasını abi ya.
Gördüğün gibi C D'lerin C D'lerin hepsi çizik zaten.
Adamı dolandırma sana amına kodumun oğlu. Adamı dolandırma lan.
Tamam kardeşim yirmi lira vereceğim.
Lan sikerim lan. Çıkar lan kasaları. Boşalt lan kasaları.
Kardeşim nakitim yok şu anda.
Boşalt lan.
Bir dakika bir dakika ben sana kolonya, ben sana bir kolonya vereyim.
Boşalt oğlum, boşalt lan. Kolonyanı sikerim lan, boşalt lan şu kasaları.
Bak kamera var şu an, izleniyorsun, canlı yayındayım.
Sikimde mi oğlum kameran lan ha? Sikimde mi oğlum?
Kolonya vereyim. Kolonya vereyim, aç elini.
Siktir lan ne kolonyası oğlum?
Kolonya vereyim.
Top musun lan? Ver lan. Para ver, para oğlum, para ver lan.
Kardeşim sana bir PlayStation beş Pro sayalım.
Ya siktir para ver lan.
Şurada bak gel.
Oğlum para veriyor mu vermiyor mu? Abim bak. Para veriyor mu vermiyor mu? Konsol oyun Taner. Para veriyor mu vermiyor mu oğlum lan?
Kardeşim bak şurada.
Veriyor mu lan?
Veriyorum bir dakika. Şurada hiç el değmemiş bir P S iki bin on dokuzum var.
O P E S iki bin on dokuz ne lan oğlum? Bu çocuğu hangi yıldayız lan biz? Hangi yıldayız lan biz? Hangi yıldayız lan? Ver bakayım şunu, ver bakayım şunu.
Marvel Spider-Man vereyim kardeşim sana. Çok pahalı bir oyun.
Oğlum bak bu çizik lan. Bak çizik C D ne yaparsın biliyor musun? Bak lan. Bu lan çizik C D'yi ha? Amına koyayım.
Babacım!
Sikerim lan seni.
Beyler!
Adam ol lan.
Kardeşim canlı yayındayız, kamera izliyor bu arada.
Bana ne orospu çocuğu, kapa lan kamerayı.